Bugün e, İmam Bayıldı yapıyoruz ama Girit usulü yapıyoruz. Daha doğrusu annem yapıyor. Ben de yanında onun yardımcısıyım. Şimdi üç tane büyük patlıcanı önce e, pijamalı doğradık. Sonra tuzlu suda beklettik, acısını aldık. Kuruladıktan sonra da e, biraz zeytinyağda altlı üstlü kızartıyoruz. Çok lezzetli oluyor bu İmam Bayıldı, bambaşka oluyor. Muhakkak deneyin. Ben şimdi size zaten e, ufak ufak bütün püf noktalarını anlatacağım. Şimdi güzelce kızartalım, daha sonra görüşürüz. Anne, çok güzel bir İmam Bayıldı geliyor galiba.
Evet, Girit usulü bir İmam Bayıldı. Şimdi bu zeytinyağında patlıcanları kızarttık. Aynı yağda soğanları, biberleri bir kavurup yüksek ateşte domatesler, maydanoz şöyle bir karıştırıp altını kapatıyoruz.
Allah!
Şeker atıyoruz biraz. Tuz, şeker doldurup isterseniz fırına, ben ocakta pişireceğim.
Of, of, of.
Biraz su koyup üzerine. Ee, müthiş bir şey.
Müthiş bir şey. Peki sen hep böyle mi yapardın? Sonradan mı buna döndün?
Anneannem böyle yapardı. Şimdi bir sürü e, te, sana yorum gelecek. Zeytinyağı kızarmaz, yanar. Biz böyle büyüdük. Zeytinyağında patates kızartırız.
Ha?
Zeytinyağında patlıcan kızartırız sarımsaklı yoğurtla. Zeytinyağında havuç kızartırız.
Zeytinyağlı yiyemem aman.
Biz zeytinyağından doğduk, zeytinyağından büyüdük. Onun için mutlaka deneyin. Mutlaka deneyin.
Merak etme, herkes deneyecek eminim.
Tavsiye ediyorum.
Evet, zaten az yağda kızarttın.
Az yağda kızarttım.
Tamam.
İstersen biraz daha yağ ilave edebilirsin ama fazla imamı bayıltmayalım bence.
Bayıltmayalım. Şimdi bakın bu yağ ne yağ biliyor musun?
Şimdi bu harlı ateşi.
Patlıcanları kızarttığı kalan yağ. Kaç soğan var orada?
İki büyük soğan.
İki büyük, iki büyük e, yarım ay soğanı koyuyor.
Harlı ateşte.
Bir büyük de harlı ateşte biberi çeviriyor. Biberi de koyacaksın değil mi şimdi?
Önce biraz bunları açayım.
Ay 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 harika. Anne çok güzel. Gerçekten güzel bir tarif bu. Orijinal bir tarif yani.
Bu kar- karamelize oluyor soğan.
Ha, evet, biraz yüksek ateşte olunca güzel. Biraz olsun karamelize çok yakışır. Ama şeker falan koymayacaksın. Sonra koyacaksın. Tamam.
Sonra koyacağım şekeri.
Süper. Harika. Şimdi bu biraz pişsin. Bakın şimdi biber de geliyor. Burada da bir büyük biber vardı. Onları da incecik doğradık. E, patlıcanı kızarttığımız yağda soğanla biberi çeviriyoruz. Vay vay vay, çok güzel. Ben bunu, ya bu tarife bayılıyorum. Bayılıyorum. Normal İmam Bayıldı'dan e, dört beş kat daha lezzetli oluyor.
Şimdi bu pişecek anneciğim, değil mi?
Bu biraz kavrulacak. Domatesini ilave edeceğim.
Peki size,
Harlı ateş. Hep harlı ateşti.
bakın size e, patlıcanların durumunu göstereyim. Biliyorsunuz az bir zeytinyağda şöyle rengi dönene kadar çevirdik. Sonra içlerini açtık. O sırada da e, soğanı ve biberi e, kavruluyor. Bunun içine domates de girecek birazdan.
Evet.
Hadi birazdan görüşürüz. Evet, soğan ve biber güzelce kavruldu. Şimdi içine biraz şeker, tuzu koyuyoruz şu anda. Biraz da şeker koyuyoruz. Bu miktarı nasıl ayarlayalım derseniz iki küp şeker yeterlidir diye düşünüyorum. Sizin arzunuza göre de tuzu ilave edebilirsiniz. Şimdi sıra domates eklemeye geldi. Bir büyük domatesi kabuklarını soyduk, küp küp doğradık ve içine ilave ettik. Bu ne kadar daha pişecek anne? Şöyle bir çevireceksin.
Hep, hep, hep harlı ateşte.
Hep harlı ateşte ama kısa pişireceksin herhalde.
Biraz domates kendini bırakacak.
Hadi bıraksın bakalım. Bir beş dakikada bununla piştikten sonra zaten, çünkü sonra ocağa koyacağız, pişireceğiz değil mi?
Evet. Tabii.
Ay süper. Hadi bakalım. Şimdi de kaç diş sarımsak koyuyorsun? Of of. Bir yedi sekiz diş. Evet, hangi durumdayız şu anda? Artık domates.
Şu an, şu anda domatesler biraz e, yumuşadı ama aralarında böyle diri diri kalacak domatesleri göreceğiz.
Sonra maydanoz ekliyoruz.
Ve ince kıyım maydanozu ekliyoruz.
Karıştırıyoruz. Of, çok güzel. Demin tadına baktım. Böyle bir lezzet yok. Otur böyle ye. Üzerine ekmeğin üstüne koy, hapur şupur ye. Çok güzel. Evet, süper. Dördü de eşit miktarda doldu.
Sıcak su koyuyorum.
Tamam. Ne kadar? Bir çay bardağı, bir su bardağı var burada.
Evet, aralarından su görünecek.
Evet, sonra başka ne koyacaksın?
Sonra bilmiyorum, belki zeytinyağı ilave edebilir miyim? Onu pişme aşamasında bakacağım. Biraz tuz, biraz şeker suyuna, o kadar.
Tamam. Ve ondan sonra kısık ateşte pişireceksin.
Kısık ateşte tıkırdayacak.
Yaklaşık ne kadar pişecek? Yarım saat.
Yarım saat, yirmi dakika, yarım saat.
Yarım saatte hazır.